Hazırlık bir. En sevdiğiniz hayvanlar hangileridir? Kedi, köpek ve kuşları seviyorum. iki. Evcil hayvanınız var mı? Varsa onunla neler yapıyorsunuz? Yoksa bir hayvan edinmek ister misiniz? Neden? Evimizde köpeğimiz var. Onunla oyunlar oynayıp bahçede koşuyoruz. Metnin adından ve aşağıda verilen görselden hareketle metnin konusunu tahmin edip söyleyiniz. Ateş böceği ile ilgili bir hikaye olabilir. Siz metni dinlerken öğretmeniniz dinleme etkinliğine ara verip size, metnin sonrasında olan olaylar hakkında sorular yöneltip tahmininizi alacaktır. Metni vurgu ve tonlamalara dikkat ederek dinleyiniz.
Ateş Böceği. Çok eski zamanlarda, belki de daha eski çağlarda ne kuşlar, ne balıklar, ne de karada yaşayan hayvanlar böyle güzel renklerle bezelilermiş. Bazıları uçamıyormuş, kanatları yokmuş, ötemiyor, kükreyemiyormuş, sesleri solukları duyulmuyormuş. Bazılarının yüzgeçleri, bazılarının yeleleri bulunmuyormuş. Hiçbiri bugünkü güzellikte değilmiş yani. Belki hepsi hayatından şikayetçiymiş, kim bilir. Günlerden bir gün koruyucu melekler toplamışlar bütün yaratıkları çevrelerine. Aslanlara güç, kuşlara kanatlar, balıklara yüzgeçler, kedilere sivri tırnaklar, farelere her şeyi kemirecek keskin dişler vermişler. Yani her hayvana onu koruyacak, savunacak gereksinim dağıtmışlar anlayacağınız. Sıra renk dağıtımına geldiğinde her yaratık kendisine en çok yakışan renklerle bezenmiş. En güzel, en ölümsüz sesi ilkin bülbül almış, kanaryaya da bülbüle yakın bir ses düşmüş. Kediye miyavlama, aslana kükreme, maymuna gülümser gibi kikirdeme, köpeğe havlama verilmiş, kurbağaya vak vak. Renginden, kanadından, yelesinden memnun olmayan bulunmadığı gibi, sesinden de memnun olmayan yokmuş. Yeni yeteneklere sahip olan bütün yaratıklar dünyaya koşmuşlar. Herkes hakkına razı, hayatından çok memnunmuş. Tek şikayetçi yokmuş. Herkes en güzel benim, en görkemli benim, en güzel kanat benim, en güzel ben uçuyorum diyormuş. Leylek, bütün bu olayların geçtiği sırada çöllerde dolaştığı için hiçbir şey duymamış. Koruyucu meleklerden de hakkı olan payı alamamış elbette. Neden sonra olanları kendisi mi fark etmiş, yoksa biri mi söylemiş, ne olmuşsa olmuş işte. Çok üzülmüş ama yine de bana da bir şey kalmıştır diye koşa koşa gelmiş dağıtım yerine. En güzel renkleri diğer yaratıklar alıp süslendiği için ona pek fazla bir şey kalmamış. Hangi rengi bulursa onunla yetinmiş.
Bu yüzden fazla boyanıp süslenememiş, ak ak kalmış çoğu tarafı ama kanatlarından çok memnunmuş. Onu çok uzaklara rahatça götürüp getirdiği için. Ancak iş sese gelince işte o zaman ne yapacağını şaşırmış. Çünkü hepsi dağıtıldığı için ses diye bir şey de kalmamış. O sırada dağıtımın yapıldığı binanın pencereleri, kapıları kapanıyormuş takır tukur. Bana bari bu sesi verin diye yalvarmış meleklere. Peki, sen istedikten sonra neden olmasın? Al güle güle kullan sesini demişler. Gülümsemişler onun kaderine razı olmasına. Sessiz olmaktan daha iyi bulduğu için leylek, pencerelerin kapanırken çıkardığı tak tak sesini sevinerek kabul etmiş. Ona içtenliğimi katarsam güzel olur, büsbütün sessiz olmaktan daha iyi demiş. Dolaşmaya başlamış dünyanın en sıcak yerlerini yaz kış. Göçmen kuş olmuş. Ama bütün bu olanlardan habersiz bir yaratık daha varmış. En son haber aldığı için geç varmış, rengin, güzelliğin, kanadın ve sesin dağıtım yerine. Malzemeleri ve işleri bittiği için gitme hazırlığı içinde olan görevlilere yalvar yakar olmuş, yeryüzünde güzellikten nasibini alamamış bir yaratık olarak kalmak istemiyormuş. Görevliler acımışlar küçük böceğe. Arayıp taramışlar, güzel, ince, zarif bir kanat bulup vermişler. Küçük böcek çok sevinmiş ama koruyucu melekler kendisini süsleyecek o güzelim renklerden de birazcık olsun bulsalar çok iyi olacakmış. Kanatlar nasıl bir tarafa sıkışıp kalmışsa tırnak ucu kadar boya da bir yerlerde bulunurmuş. Böyle renksiz yaşamak istemediğini söylemiş. Melekler renk dağıtımının yapıldığı kapkacağı iyice kazıyıp birazcık kiremit rengi bulmuşlar. Çok sevinen böcek hemen kendini o renge bulamış, süslemiş, renksiz kalmaktan kurtulmuş. Kendisini güzeller güzeli görmeye başlamış ama iş sese gelince ne yapsa nafileymiş. Melekler bu konuda hiçbir şekilde yardımcı olamayacaklarını söylemişler. Artık geldikleri yere sonsuzluğa gidiyorlarmış. Minik böcek onların yolunu kesmiş. Ben sessiz sedasız ne yaparım dünyada? Bana mutlaka bir şey verin, hiç olmazsa sivrisineklerinki gibi bir vızıltı olsun. Varlığımı kanıtlayayım, sesimi duyurayım, dünyayı güzelleştireyim. Görevliler mutsuzca başlarını öne eğmişler. Bu kutsal ve çok güzel istek karşısında ne diyeceklerini bilememişler. Sessiz bir yaratık düşünemiyorum, demiş küçük böcek. O sırada güneş bütün görkemiyle dağların ardında batıyormuş. Yine o sırada ay doğuyormuş kocaman bakır bir tepsi gibi ve yıldızlar düşüyormuş gökyüzünün fosforlu maviliğine. Bu görkemli güzelliği gören küçük böceğin kafası birden ışımış, aklına çok güzel bir şey gelmiş.
Bana ses yerine bu güzel ışığı verin demiş. Sen razı olduktan sonra verelim ama onu ne yapacak, nerede saklayacaksın? Karanlıkları aydınlatacağım, güzel yaz gecelerini süsleyeceğim. Sesim ışığım olacak, İnsanlar beni çok sevecekler. Koruyucu melekler uzun uzun konuşmuşlar, düşünmüşler ve güneşin ışıltısıyla yıldızların, ayın ışıltısını karıp saf bir halde böceğe vermişler. Hakkı Özkan.
Birinci etkinlik. Metinden alınan aşağıdaki kelimeleri, ilgili oldukları hayvan görselinin yanına yazınız. Bunun için metni bir kez daha dinleyiniz. Ardından bu kelimelerin anlamlarını tahmin ediniz. Tahminlerinizi sözlük anlamlarıyla karşılaştırınız. Leylek, çöl, pay, hak, süslemek, dağıtım, kader, içtenlik, ateş böceği, nasip, böcek, zarif, kiremit, süslemek, dağıtım, kutsal. Kiremit, kızıl topraktan olan çatıları örmek için kullanılan taş. Nasip, kaderde birinin payına düşen şey. Süslemek, güzel görünmesini sağlamak. Dağıtım, bir şeyin bir yere ulaşmasını sağlama. Hak, adalet. Kader, alın yazısı. Böcek, bir hayvan türü. Zarif, hoş ve güzel olan, beğenilen. Kutsal, dini değeri ve saygınlığı olan. Çöl, kumlu, susuz ve sıcak yer. Pay, bölüşülmüş bütünden her birine düşen bölüm. İçtenlik, samimiyet. İkinci etkinlik. Metnin konusunu ve ana fikrini yazınız. Metnin konusu, hayvanlara dağıtılan özellikler. Metnin ana fikri, her canlının güzel ve özel bazı özellikleri vardır. Üçüncü etkinlik. Aşağıda verilen açıklamayı okuyunuz. Ardından Ateş Böceği metnini ana hatlarıyla anlatınız. Verilen ölçütlere göre kendinizi değerlendiriniz. Herhangi bir olayı ya da durumu detayına girmeden, metindeki oluş sırasına göre önemli kısımlarını göz önünde bulundurarak belirgin özellikleriyle anlatmaya ana hatlarıyla anlatma denir. Okuduğunuz ya da dinlediğiniz metinleri anlatırken ana hatlarıyla anlatmaya dikkat ediniz. Böylelikle konu dışına çıkmadan ve olay örgüsünden kopmadan metni anlatmış olacaksınız. Koruyucu melekler hayvanlar için özellikler dağıtmaya başlarlar. Bütün hayvanlar istediği özellikleri alırlar. Ancak leylek ve ateş böceği dağıtıma sonradan gelirler. Bütün özellikler bitmiştir. O yüzden nasiplerine düşenle yetinmek zorunda kalırlar. Aldıkları özelliklerden dolayı mutlu olurlar ve nasiplerini küçük görmezler.
Metinde geçen olayları oluş sırasıyla anlattım. Konuşurken arkadaşlarımın beni duyabileceği bir ses tonu kullandım. Konuşurken metindeki olayların belirgin yönlerinden bahsettim. Konuşmamda gereksiz tekrarlardan kaçındım. Konu dışına çıkmadan konuştum. Konuşmamda beden dilimi etkili şekilde kullandım. Dördüncü etkinlik. Dinlediğiniz metinde geçen karakterleri tahtaya yazınız. Bu karakterlerden birini seçiniz. Sonraki derse hazırlık aşamasında sizden istenilen malzemeleri kullanarak bu karaktere uygun bir maske yapınız. Çalışmanız esnasında makası kullanırken dikkatli olunuz. Çalışmanızda öğretmeninizin yönlendirmelerine uygun davranınız. Maskelerinizi yaptıktan sonra tahtaya çıkarak dinlediğiniz metni canlandırınız. Canlandırmanız esnasında seçtiğiniz karakterin özelliklerine uygun davranıp konuşunuz. Örneğin seçtiğiniz karakter ateş böceği ise yere çömelerek ince bir sesle konuşabilirsiniz. Leylek karakterini seçtiyseniz kalın bir sesle konuşarak onun gibi yürüyebilirsiniz. Canlandırmanız esnasında diğer arkadaşlarınızın sınıf tarafından görülmesini engellemeyiniz. Sizi izleyen arkadaşlarınıza sırtınızı dönmeyiniz. Bu etkinliği sınıfta kendiniz yapmalısınız. Beşinci etkinlik. Aşağıdaki yazma alanına, sokak hayvanlarının korunması hakkında bir yazı yazınız. Yazınıza başlık koymayı unutmayınız. Yazdıklarınızı gözden geçirerek varsa yazım ve noktalama yanlışlarınızı düzeltiniz. Can dostumuz. Sahiplendiğimiz hiçbir hayvanı sokağa terk etmeyerek başlayabiliriz. Ayrıca sahiplenirken sokakta olan hayvanları sahiplenerek onlara yardımcı olabiliriz. Sokak hayvanlarını korumak için ilk olarak bizlerin kendi evimizin önünden başlamamız gerekir. Kapımızın önüne bir kap yemek ve su bırakabiliriz. Kuşlar için pencere kenarına ekmek veya buğday tarzı yiyecekler bırakılabiliriz. Ayrıca sokak hayvanlarının daha iyi bir yaşam sürmesi için onlara barınaklar yapılması gerekmektedir. Ayrıca sokak hayvanlarını korumak için onlara karşı yapılan kötü davranışlara karşı durmalı ve insanların bilincini arttırmalıyız. Aşağıdaki alana yazınızı destekleyen bir resim yapınız.